Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün nerede ip patlama.
Bugünkü konumuz ip atlama. Burak'la birlikte ip atlayacağız.
Burak'la birlikte ip patlayacağız.
Size nasıl atlanır göstereceğiz şimdi.
Size göstereceğiz.
Lütfen siz de evde kalın ve sporunuzu evde yapın.
Ve sporunuzu da evde yapın.
Evet, hadi bakalım Burak. Atlıyoruz şimdi. Bekle. Geç bakalım karşıya. Hazır, koş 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 atla. Hop ve altından geç. Hoppa. Hadi bir daha koş ve atla. Aferin. Altından geçiyoruz. Şimdi atlıyoruz ve sürünerek altından geçeceğiz. Sürünerek altından geç bakalım. Eğil, eğil. Bravo. <laughs> Hadi bir daha atla bakalım. Hop. Tekrar altından sürünerek geç. Ve gördüğünüz gibi çok basitmiş değil mi?
Evet, çok basit.
Evet sevgili öğrencilerim, biraz önce yeğenimle birlikte ip atladık. Sizler de evinizde kardeşinizle ya da annenizle babanızla birlikte ip atlayabilirsiniz bizim yaptığımız gibi. Şimdi kendimiz atlayacağız tekerlemeyle birlikte. Ama tabii ki atlarken evimizde atladığımız için ışıklara sağda solda çarpacak bir şey olmamasına dikkat ediyoruz. Tamam mı? Şimdi tekerlememizle birlikte kendimiz ip atlıyoruz. Düz, sek, Suriye makas, makas, Suriye sek, düz, etek, polis, İngiliz turist, ekmek, tuz, 29, 30, 30, 30, 60, gemiler batmış, İçindeki şişkolar 3 göbek atmış.
Ben şöyle yapayım.
1, 2, 3. Temel atlama hareketleriyle ısınmamızı tamamladıktan sonra şimdi işi biraz daha profesyonelliğe dökelim mi? Arkadaşlarımıza sosyal medya üzerinden meydan okuyalım mı? Kim daha çok ve hızlı ip atlayabiliyor? Hadi bakalım meydan okumaya. İlk meydan okumayı ben başlatıyorum. Arkadaşım Evrim, meydanı sana okuyorum. Hadi bakalım say.